Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özge. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlerle 2022 yılının son kitap kargosunu açacağız arkadaşlar. Kitaplarım önümde. İsterseniz vakit geçirmeden hemen başlayalım kitaplarımı açmaya arkadaşlar. Şöyle elimde makasını hazır bekliyordum. Videoyu açayım dedim. Evet arkadaşlar, kitaplarım önümde, kargoyu açtım. Şimdi hep birlikte kitaplarıma bakalım. İlk kitabımız arkadaşlar Orhan Kemal'den Ekmek Kavgası kitabı arkadaşlar, öykü kitabı. İlk olarak bu çıktı. Diğer kitabımıza bakalım. Zülfü Livaneli'den arkadaşlar Huzursuzluk. Bu kitap çok popüler bir kitap arkadaşlar. Belki okumuşsunuzdur. Mutlaka duymuşsunuzdur. Zaten yeni bir kitap değil. Kenarlarındaki siyah kısım özellikle çok güzel kitapmış. Çok övüldü, çok duydum. Zaten bayağı oldu bu kitap çıkalı. Bakalım arkadaşlar. Kitapta kalsın şöyle. Diğer kitabımız Turgut Özakman'dan Korkma İnsancık Korkma arkadaşlar. Kitabı şöyle göstereyim size. Bakalım bu kitapta okuduğumda sizlerle yorumlarımı paylaşırım arkadaşlar. Diğer üçüncü kitabımız da bu. Korkma İnsancık Korkma arkadaşlar. Üçüncü kitabımız. Bayağı kalın bir kitap. Turgut Özakman'ın kitabı arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim size. Ve son kitabımız arkadaşlar. Bu yabancı bir kitap.
Yazarın ismini tam telaffuz edemeyeceğim arkadaşlar. O yüzden hiç o topa girmiyorum. Sadece kitabın ismi Bozkır Kurdu. Çeviren Kamuran Şipal. Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış arkadaşlar. Kitap şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Bu kitabı artık okuyunca sizlerle de fikirlerimi paylaşırım inşallah nasip olursa. Bu şekilde arkadaşlar şöyle 4 tane kitap bu. Korkma İnsancık, Korkma. Özellikle bunu çok merak ediyorum. İsmi daha doğrusu beni çok dikkatimi çekti. Korkma İnsancık, Korkma. Bilmiyorum, çok etkileyici bir isim olduğunu düşünüyorum. Bu Zülfü Livaneli'nin Huzursuzluk arkadaşlar. Bu da Orhan Kemal'in Ekmek Kavgası arkadaşlar. Şunu da göstermek istedim size. Kitap kargosu değil malumunuz, yılbaşı geliyor arkadaşlar. Eski bir arkadaşımdan bana küçük bir hediye geldi. Bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Videoda yer vermek istedim. Tabii ben dayanamadım. Kenarından hemen <laughs> açtım içinde ne var diye meraktan. Sizlere de göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle Karaca'dan bir hediye. Arkadaşlar şöyle bir hediye değişim kartı çıktı içinden. Bunu koyalım kenara. Şöyle bir kutu daha çıktı içinden. Şu da içindeki not. Bunu da koyalım. Ve hediyemizi açalım arkadaşlar. Ben daha önceden açtığım için tabii şu an <laughs> o heyecanım gitti. Ama yine de çok mutlu oldum. Çok beğendim. Çok gerçekten güzel bir hediye. Çok ince düşünülmüş. Ya tam benim zevkime göre arkadaşlar beğenebileceğim bir hediye. Bayağı da sarmışlar. Şu şekilde. Noel Babalı. Şurada ho ho yazıyor gözlerinde. Göz kısmında. Şöyle Karaca'dan alınmış. Ben çok beğendim bu tarz değişik kupaları çok severim arkadaşlar. Çok dikkatimi çekiyor. Bu hediyemi de sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Son kitap kargosu açılımında hep birlikte olduk. Çok dikkat edin. Allah'a emanet olun.